Çünkü bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nur Dağı'nda Hira mağarasında ilk vahiy geldiği zaman Cebrail aleyhisselamı yaratılış asliyesiyle gördü. Yani tabi melekler görünmez varlıklardır ama Allah-u Teala istediği şekilde ne yapabilirler? Görünebilirler. İşte orada da ne yaptı Mevla? Habibine yaratılışı asliyesiyle gösterdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki yerde Cebrail aleyhisselamı asıl suretiyle gördü. Bunlardan bir tanesi Hira'da, bir tanesi de miraca çıkarken Sidretül Münteha'da. Onun dışında çok defalar, binlerce kere Cebrail aleyhisselam gelmiştir ama asıl yaratıldığı surette değildir. İşte orada da o suretiyle görünce 600 tane kanadı var. Onları açmış, şarktan garba efendim adeta ufku kaplamış Cebrail aleyhisselam. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşeriyet icabı ne yapamadı? Tahammül edemedi ve orada düştü, bayıldı. Tabi Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sirrahu bu meseleyi anlatırken hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamı gördü, bayıldı. Meselesini anlatırken insanlar şöyle anlayabilirler. Acaba Cebrail aleyhisselam Resulullah'tan daha mı üstün zannetmesinler diye. Hemen ne yapıyor? İlave ediyor, diyor ki Ahmet erbi kuşayet an pervi celil ta ebed binuş manet Cebrail. Evet diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i aleyhisselam görünce diyor beşeriyet icabı takat getiremedi, tahammül edemedi, bayıldı ama hemen ayıldı. Ama eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Cenab-ı Ahmet Risalet ve nübüvvet kanatlarını açsaydı, Cebrail aleyhisselama bir kere gözükseydi, ta ebed bin uşmane Cebrail, Cibril aleyhisselam bayılırdı da kıyamete kadar ayılamazdı diyor. Nasıl bir sevgi var değil mi?